Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para, para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz. Yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh! Kayyumdan aldığımız belediyeler altı yüz belediye başkanları, yetmiş üç belediye başkanı altı yüz doksan dört yıl bin on ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun. Terörist.